Evet, bu partileri ziyaret programını M Y K toplantısında karar altına almıştık. Ee, ekonomik krizin giderek ağırlaştığı ve çok geniş halk kesimlerine çok büyük zararlar verdiğini gördük. Bir şeyler yapmak gerektiğini düşündük. Ee, ve bir inisiyatif almayı, e, almayı uygun gördük. Ee, partilerle yaptığımız görüşmenin iki ana gündem başlığı vardı. Biri erken seçim konusunda ortak hareket etme, diğeri de ekonomik kriz ve onunla bağlantılı diğer sorunların e, halkı ezmesinin önüne geçecek ortak iradeyi e, bir şekilde ortaya çıkarmak. Bu iki gündem etrafında e, görüş alışverişinde bulunduk. Şüphesiz başka konularda e, e, konuşuldu. E, çünkü sonuçta e, gündemde ya da Türkiye'de e, gelişmelerle ilgili son durumlar ve olabileceklerle ilgili de bir sohbet oldu bütün liderlerle. Asıl ortak önerge, erken seçim için meclise ortak önerge verme konusunda adres C H P elbette. Çünkü diğer partilerin mecliste birinin temsiliyeti yok, diğerlerinin de birer milletvekili var. Ana muhalefet partisi olarak C H P'nin önemli bir rolü olacaktı. O nedenle konu daha çok C H P ile ayrıntılı konuşuldu. C H P erken seçim önergesi verme konusunda bir çekinceye sahip olmadığını belirtiyor. Ancak bunun hangi yöntemle yapılması gerektiğini grup başkan vekillerinin istişare etmesi gibi bir yöntem öneriyor. Biz de bu yöntemi kabul ettik. Yani sonuçta erken seçimi gündeme, mecliste de gündemde tutmak gibi bir hedefimiz var bizim. Meclisten erken seçim kararı çıkarmak için üç yüz altmış oy gerektiğini biliyoruz elbette ve bu çoğunluğa muhalefetin sahip olmadığını da görüyoruz şüphesiz. Ama e, toplumun her kesiminde ve her alanda erken seçim konuşulurken bunun e, mecliste gündemde olmamasını bir eksiklik, bir yanlışlık olarak değerlendirdik. Bu yüzden meclis gündemine taşımayı bir yol, bir strateji olarak önerdik. Şimdi bu neden meclis gündemine taşınıyor madem üç yüz altmış oy bulmak şu anda söz konusu değil diye bir soru geliyor şüphesiz ama iki nedenle. Birincisi biraz önce söylediğim gibi meclis tartışmalıdır bunu. Çünkü erken seçim önergesi verildiği zaman ayrı ayrı da verilebilir. Buna bir engel yok. Ama ortak vermenin ortak irade göstermek anlamına geleceği için daha fazla etkili olacağını düşündük.
Ee, eğer bu önerge verilirse Anayasa Komisyonu'na gidecek. Anayasa Komisyonu'nda tartışmalar olacak. Sonra e, öncelikli bir mesele olarak görüşülmek üzere genel kurula gelecek. Yani kurulda tartışmalar olacak. İkinci sebep belki de A K P içinde rahatsız olduğunu bildiğimiz, sayısını tahmin etmekte zorlandığımız milletvekilleri içinden de önergeye evet oyu verenler çıkabilir. Dolayısıyla erken seçim kararı için gerekli olan üç yüz altmış oya da ulaşabiliriz. Ee, ulaşmazsak da meseleyi meclisin tartışmasını sağlamak istiyoruz. Ee, diğer bütün partiler, görüştüğümüz partilerin liderleri de erken seçimi isteme konusunda bir tereddüte sahip değiller. Bizim ortak önerge değil ama meclis gündemine taşıma konusunda bir mutabakat var. Ortak önerge ile ilgili bir mutabakat söz konusu değil. Esasen ortak önerge dediğim gibi şeklen bir zorunluluk değil ve şeklen de hani özel sonuç alacak bir yöntem değil. Ortak önerge, ortak irade göstermenin bir yöntemi olacaktı. Muhalefetin birlikte hareket ettiğini göstermeyi sağlayacaktı. O nedenle ortak önerge e, teklifimizde bulunduk. E, Şu anda C H P grup başkan vekilleriyle bizim grup başkan vekilleri mümkün diğer yöntemler e, konusunda görüşüyorlar. Yani erken seçimi meclis gündemine getirmek için nasıl bir yöntem kullanılabilir diye bir e, görüşme e, yapılıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, bundan önceki görüşmeleri yaptığımız zamanın şartlarını düşündüğümüzde e, ortak basın toplantısı yapmamanın daha uygun olacağı gibi bir kanaate ulaşmıştık. Biliyorsunuz e, bu tür toplantılar, e, özellikle iktidar, bu tür buluşmalar iktidar medyası tarafından sürekli olarak başka yönlere çekilmek ve manipüle edilmek, hatta provoke edilmek isteniyor. Dolayısıyla esas mesele diyalog ve istişareyi sağlayabilmektir. Parti, muhalefet partileri arasında görüş alışverişi mekanizmalarını yerleştirmektir. Biz bunu istiyoruz. Amaç bu olunca birlikte görüntü verip vermemenin bir teferruat, tali bir mesele olduğunu söyleyebilirim. Fakat bugünkü şartlarda artık birlikte kamuoyuna Seslenmenin, basın toplantısını birlikte yapmanın çok daha gerekli olduğuna, çok daha doğru olduğuna inandık ve bu teklifimizi de partilere ilettik. Onlar da kabul ettiler. O nedenle e, basının önüne çıktık ve birlikte gerekli açıklamaları yaptık. Şimdi bizim burada ittifak, özel bir ittifak arayışımızın olmadığını hep anlattık, hep söyledik. Deklarasyonumuzda da tutumumuz açıkça ortaya kondu. Yani bizim parlamento seçimleri için bir görüştüğümüz partilerle bir ittifak arayışımız yoktur. Bir ittifak politikamız da yoktur. E, fakat e, Türkiye'nin sorunlarını bütün siyasal ve toplumsal muhalefet güçleriyle konuşma ve sistemli bir diyalogla birlikte ele alma gibi bir yaklaşımımız var bizim. Bunu da ilan etmiştik. Dolayısıyla e, şu son görüşmelerde e, parlamento seçimlerine dönük bir ittifak meselesi gündemimizde yoktu. Diğer partilerin de gündeminde yoktu. Onlar kendi aralarında görüşmeler yapıyorlar elbette. Orada nasıl şekillenecek gelişmeler onu bilmiyoruz ama kendi aralarında istişare etmeleri ve arayış içinde olmalarını da biz olağan ve normal karşılıyoruz. Çünkü biz biz de ayrıca Demokrasi İttifakı hedefiyle çok çeşitli toplum kesimlerin ile buluşmalar gerçekleştiriyoruz ve arayışlarımız devam ediyor. Çalışmalarımız da derinleşerek ilerliyor. Cumhurbaşkanlığı için belirlediğimiz politika aslında açıktır. Deklarasyonumuzda da olabildiğince anlaşılır bir üslupla bunu e, ifade etmeye çalıştık. Biz diyoruz ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde ortak aday fikrine açığız. Ancak ortak aday e, meselesini isimler üzerinden tartışmayı yanlış buluyoruz. Biz muhalefet partilerinin Millet İttifakı artı diğer muhalefet partileriyle Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinin çeşitli boyutlarını açık ve şeffaf bir şekilde müzakere etmek istiyoruz. Bunun üç ya da dört boyutu var. Sıralayayım. Birincisi, öncelikle bugünden itibaren seçime dönük gündeme gelebilecek her türlü sıkıntı, sorun veya başka meseleleri birlikte tartışacağımız bir mekanizmaya ihtiyaç var. Görüyorsunuz şu anda çok daha vahim konular tartışılıyor seçim süreci yaklaştıkça. Biz bunları aylar önce ilk tur görüşmelerimizde dile getirmiştik. Yani seçim güvenliği sadece sandık güvenliğinden ibaret değildir. Seçim güvenliği aynı zamanda seçime güvenli bir ortamda girmeyi sağlayacak bir iş Birliği ya da bir güç birliği meselesidir. Bunun dışında seçmen kayıtlarının sağlıklı olması, sandık güvenliğinin sandık sonucunu da içerecek şekilde birlikte konuşulması bizim teklifimizdi zaten. Bunu dediğim gibi aylar önce, birkaç ay önce yaptığımız görüşmelerde bir metin olarak sunmuştuk. İkincisi, biz Türkiye'nin çok ağır tahribatlar yaşadığı kanısındayız ve bunu da bütün muhalefet partileri zaten kabul ediyor. Özellikle son beş yılda pek çok alanda çok ağır adaletsizlik halleri yaşanıyor. Çok ağır yıkımlar da söz konusu. Bugün ekonomik çöküş diyebileceğimiz tabloda bunları iyice perçinlemiştir. Şimdi bu konuları da nasıl düzeltebileceğimiz konusunda ortak bir e, ortak bir arayış, daha doğrusu bunları düzeltme konusunda bir arayış ve mümkünse mutabakata giden bir müzakere. Demek istediğimiz şu, bir onarım sürecine ihtiyaç vardır. Eğer muhalefet Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanırsa bütün bu adaletsizlik hallerini kısa sürede nasıl gidereceğini belirlemelidir. Ve topluma da bunu açıklamalıdır. Biz bunu birlikte yapmayı öneriyoruz. Muhalefet parti, diğer muhalefet partileri kendi aralarında görüşmeye devam edebilirler ama vardıkları sonuçları bizimle kamuoyunun önünde paylaşarak, bizimle müzakere ederek yürümelidirler. Birlikte yürüyebilmeliyiz. Daha doğrusu bu süreci birlikte yürütebilmeliyiz. Birlikte yürümeliyiz dediğimiz zaman sanılıyor ki birlikte meydanlara çıkmayı kastediyoruz. Bizim şu an böyle bir teklifimiz de, böyle bir önerimiz de esas olarak yok ama bu gündeme gelirse bunu da değerlendiririz. Temel derdimiz geçiş sürecini üçüncü olarak, bu saydığım iki maddeye ilaveten üçüncü olarak geçiş sürecini nasıl yapılandıracağız? Yani eğer muhalefet Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanırsa bundan sonraki dönemi o kazanma anından itibaren işleyecek dönemi nasıl inşa edeceğiz? Biz bu konuları müzakere edelim istiyoruz. Bunlar üzerinde mutabakat oluşursa isim belirlemek zor olmayacaktır. Bu zemini sağlayabilirsek diyoruz biz, bu belirlediğimiz çerçevede muhalefet partilerinin tümüyle müzakere, diyalog ve mutabakatı sağlayabilirsek ortak aday fikrini elbette benimseriz ve buna göre hareket ederiz. Yok bu gerçekleşmese ne yapacağımız konusunda şimdiden konuşmak istemiyoruz. Çünkü e, Böyle bir e, soruya, sizin sorduğunuz şeklindeki soruya başka yerlerden de geliyor bu soru. Cevap vermek bizim önerdiğimiz diyalog, müzakere, mutabakat sürecini engelleyecektir. Ee, biz sağlıklı ve gerçekten samimi bir yeniden inşa hedefi öngörüyoruz. Yeniden inşa için yolun açılması hedefini gözetiyoruz. Türkiye'yi demokrasiye, barışa, adalete götürecek yolu açacak çalışmaları önemsiyoruz ve burada da üzerimize düşeni yapmaya hazır olduğumuzu belirtiyoruz. Dolayısıyla eğer muhalefetle belirttiğimiz çerçevede bir e, bir anlaşma olmazsa ne yapacağımızı o zaman konuşacağız, o zaman tartışacağız ama bunu da demokratik yöntemle yapacağız. Şöyle, deklarasyonumuzu ortaya çıkarmadan önce biz üç ay boyunca sahada çalıştık. Halka danıştık, tabanımıza danıştık, teşkilatlarımızla konuştuk. Çeşitli sivil toplum örgütleriyle toplantılar gerçekleştirdik. Kanaat önderlerinin fikirlerini aldık. Demokrasi güçleriyle istişareler yaptık. Kendi kurullarımızın tamamında konuyu enine boyuna tartıştık. Deklarasyon bu sürecin sonunda ortaya çıktı. Ee, aday çıkarıp çıkarmama belirlediğiniz durumda, aday çıkarıp çıkarmama meselesini de aynı yöntemle mümkün olduğunca geniş istişare ve e, müzakere sürecinin sonunda belirlemek istiyoruz. E, o nedenle e, hani daha fazla ayrıntıya girmeyi Türkiye'de e, şu an ihtiyaç duyduğumuz gerçekten güçlü demokratik ortak irade ve mücadele hedefine uygun bulmuyoruz. E, dediğim gibi ortak aday meselesine hiç girmiyoruz. E, diğer kısmına gelince biz zaten sahadayız. H D P bu konuda belki de aralıksız ve kesintisiz çalışan bir partidir. Selahattin Demirtaş arkadaşımız hem bizim eski eş genel başkanımız hem şu anda da bizim çok önemli bir yoldaşımız olarak görüşlerini ifade ediyor. Bazen de bir entelektüel olarak değerlendirmeler yapıyor. Bunların hepsi biz, biz önemsiyoruz. Fakat e, tartışmaları kurullarda, kararları da bu belirttiğim demokratik mekanizmalarda e, alıyoruz. E, ve bu kararları aldığımız süreçlerde de Selahattin Demirtaş dahil olmak üzere e, şu anda siyasi rehine olarak tutulan eski eş genel başkanlarımız var. Onlar başta olmak üzere e, onlarla da görüş alışverişinde bulunuyoruz. Figen Yüksekdağ'la da, Gülten Kışanak'la da, Sebahat Tuncel'le de, e, diğer arkadaşlarımızla da görüş alışverişinde bulunuyoruz. Onlardan fikir alıyoruz, öneri alıyoruz. Onlara bilgi aktarıyoruz. Süreç böyle işliyor. Dolayısıyla hani, hani diğer Açıklamalar üzerinden bizim bir tartışma yapmamız, parti olarak bir tartışma yapmamız doğru değil zaten. Biz açıklamalarımızı hem M Y K kararlarımızla hem eş başkanların açıklamalarıyla hem de sözcülerimizin değerlendirmeleriyle kamuoyuna duyuruyoruz. Ve sanıyorum diğer partiler de kendilerine göre bir çalışma yürütüyor.